İyi akşamlar değerli seyirciler. Bir Gölge Kabine programıyla yine karşınızdayız. Eğitim sorunlarımızı tartışmaya yine devam edeceğiz. Bu haftaki konuğumuz Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nden doçent doktor Selahattin, Selahattin Turan. Selahattin Ölmüş'le karıştıracaktım. Selahattin Ölmüş de bir eğitimci dostumuz, akademisyen. Konuğumuz Selahattin Turan, doçent doktor Selahattin Turan. Selahattin Hoca ile Türkiye'nin eğitim sorunlarını, eğitime bakışı, dünyanın eğitime bakışını ve ülkemizde olan eğitim uygulamalarını kritik etmek istiyoruz. Selahattin Hocam, eğitimi nasıl tanımlarsınız? Eğitime nasıl yaklaşmak gerekiyor? on yedinci, on sekizinci, yirminci yüzyılın, yirmi birinci yüzyılın bilgi toplumunun eğitim anlayışında bir farklılaşma var mı? Biz ülke olarak bunun neresindeyiz?
Evet, <clears throat> teşekkür ederim. Eğitim kavramını belki e, tanımlamadan önce eğitime yüklenen yeni anlamları algılayabilmek için bir kırılmalar yaşıyor insanlık. Yani şöyle diyeyim, eğitim kavramını tanımlamadan önce eğitimi stratejik bir kurum olarak tanımlamak ve bunu da ülkenin geleceğiyle ilişkilendirmek gerekiyor. O bakımdan aslında çok kısa olarak on beşinci yüzyıldan bugüne kadar ana hatlarıyla bir değinmek istiyorum. Çünkü bu düzleşen, küreselleşen bir dünyada yaşıyoruz. Buna göre okul, eğitim ve insanda yeniden tanımlanıyor. O bakımdan <clears throat> örneğin bazı düşünürler küreselleşmeyi ve dünyanın düzleşmesini üç zaman dilimine ayırıyorlar ve bu dilimlere ayırmaya göre de eğitime yeni anlamlar yükleniyor. Örneğin işte küreselleşme bir dediğimiz bin dört yüz doksan ikiden bin sekiz yüze kadar olan döneme veriliyor ad. Bu <clears throat> dönemde önemli olan bazı temel kavramlar var. İnsan gücü mesela, makine gücü ve buhar gücü. Bunu çok etkin kullanabilen ve bu yönet, bunu iyi tasarlayıp geleceğini ilişkilendirebilenler iyi toplum oldular ve genelde bu Batı, kısmen de biz Osmanlı dönemini hesaba katarsak. Ondan sonra bin sekiz yüzden iki bin yılına kadar olan dönemde de daha çok e, bu değerler, bu kavramlar yerini fiber optik, iletişim gibi temel bazı kavramlara bıraktı. Bunun en son mükemmel örneği de internet ve buna dayalı eğitim ve okul anlayışıdır. O bakımdan bu dönemden özellikle bin dokuz yüz doksanda Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte bütün ülkeler var olma stratejilerini yeniden tanımladılar ve eğitime de yeni bir önem verdiler. Bu bağlamda eğitimi ve okulu yeniden tanımlamaya çalıştılar. Mesela bin dokuz yüz doksanlara kadar eğitimin şöyle bir tanımı vardı veya bin dokuz yüz ellilere kadar eğitim bir toplumun kültürel birikimini nesilden nesile aktarma, yani bir kimlik inşa etme aracı olarak tasarlandı. Sonra bin dokuz yüz doksana kadar eğitim bireyde istendik davranış meydana getirme olarak tanımlandı. Fakat bin dokuz yüz doksanda Sovyetler Birliği'nin dağılması ki İki açıdan bizim açımızdan önemlidir ve çok iyi yorumladığımız kanaatinde değilim. Hem komünizmin iflas etmesi, insani olmayışı, hem de kapitalizmin e, tek düzeliği indirgemesiyle birlikte <clears throat> söylenen şu: bin dokuz yüz doksandan sonra yeni bir dünya var. Bu dünyada artık önemli olan yeraltı kaynağı değil, yerüstü kaynağı. Bu da insan potansiyeli üzerine kurgulanmaya ve tasarlanmaya çalışıldı. Ve üçüncü küreselleşme dönemi de iki bin yılı ve sonrası olarak tasarlanıyor ve iki bin yılından sonra bu yılda önemli olan birey ön merkeze çıktı. Ve bir toplum, bir ülke eğer kendi geleceğini tasarlamak istiyorsa kendi insan kaynağı potansiyelini yüzde yüz ortaya çıkarma ve topluma kazandırmayı eğitim felsefesinin merkezine almak zorunda e, görünüyor. Şimdi mesela bazı gelişmiş ülkeleri incelediğiniz zaman e, işte mesela Batı'da bu metaforik dönüşümlere paralel kullanılan bazı kavramlar var. Bunları ben bazı kere şöyle de e, metaforikleştirmeye çalışıyorum, kavramlaştırmaya çalışıyorum. doksandan sonra şöyle bir oluşum var. Belki onun etrafında tartışabiliriz. İşte diyelim ki yaratıcı birey, yaratıcı toplum, e, yaratıcı okul, yaratıcı Türkiye, sanal birey, sanal okul, sanal toplum, sanal Türkiye, akıllı birey, akıllı toplum, akıllı gelecek, akıllı Türkiye gibi bir metaforik kavramlaştırma var. O bakımdan özetle sorunuzun cevabı olarak bin dokuz yüz doksandan sonra, özellikle kırılmadan sonra, Berlin Duvarı'nın yıkılmasından sonraki dönemde eğitim stratejik bir kurum ve bireyin potansiyelini yüzde yüz ortaya çıkaran ve topluma kazandıran bir süreç olarak tasarlanmaya çalışıyor diyebiliriz. O bakımdan eğitim, zaten eğitimin kendisi de değişmeyle paralel bir seyir izlediği için eğitim bizde stratejik bir kavram olarak algılanmadı. Algılanmadığı için de okulla ilişkilendiremedik. Okulla ilişkilendiremeyince okulu bir stratejik kurum olarak toplumun geleceğiyle ilişkilendiremedik. Bu belki de hayat döngüsüyle eğitimin işlevini belki yeniden sorgulamayı da gündeme getirmiş diyebiliriz.
Eğitim okuldan bahsediyoruz ama e, şimdi sizin bu çizdiğiniz perspektif ışığında e, olaya bakacak olursak, yani şu anki yaptığımız eğitim uygulamaları sanki bana ikinci dalgayı taklit ediyoruz gibi geliyor. Ama dünya üçüncü dalgayı yaşıyor. E, o zaman da bizim yaptıklarımız sonuç e, çıktı elimizde kalacak gibi bir şey. Hem toplum olarak hem de birey olarak bir mutsuzluk ve e, umutsuzluk mu yaşayacağız? Öyle bir görüntü mü var? Yoksa eğitimin içeriğini, muhtevasını yeniden düşünüp yeniden bir açılım mı yapmak gerekiyor?
Şimdi eğitim kavramı aslında belki Türkiye'mizde, ülkemizde çok böyle felsefi olarak sorgulanmış bir kavram da değil. Yani hayat döngüsüyle eğitim arasındaki ilişkiyi kuramadık biz.
Maalesef.
Bu şu anlama gelir. Hatta bizim Cumhuriyet'in ilk yıllarında mesela hayat bilgisi diye bir ders konmuştur. Hala devam ediyor. Çok hoş adı vardı mesela hayat bilgisi.
Hı hı.
Fakat bu hayat bilgisi içeriği o kadar hızlı değişiyor ki siz yerinizde sayarak onu kavramam, kavramanız ve toplumun geleceğiyle ilişkilendirmeniz mümkün gözükmüyor. Ama şunu söylemek lazım. Mesela e, ünlü bir felsefeci, eğitim düşünürü şöyle der.
İyi bir öğretmen, iyi bir okul, iyi bir e, yani eğitim sistemi önce felsefesini ve hayatı tanımlayarak işe başlamalıdır. Türkiye'de belki de e, eksik olan e, bu ailelerimizde de görüyoruz. E, hayatın anlamı nedir? Bu hayat nasıl yaşanmalıdır? O zaman hayatı tanımladığımız zaman hayata dönük becerileri okulda kazandırmayı merkeze almamız lazım. Mesela yenilenen müfredatta belki o verilmeye çalışıyor biraz.
Ee, kısmen.
Kısmen hayata dönük beceri kazandırma. Şimdi benim mesela diyelim ki hayatta karşılaşacağım problemler, hayat doğrusal değil. İnsan doğar, büyür, okula gider, evlenir, iki çocuk sahibi olur, onları evlendirir, emekli olur, Ayvalık'ta oturur, sonra denize bakarak ölür. Hayat bu değil.
Hacca gider bu arada bir de.
Veya hacca da gidebilir. Yani arada bir şeyler sokuşturabilir. Ama hayat bu değil. En azından doksandan ve iki bin yılından sonraki hayat dinamik. İnişli ve çıkışlı.
Yani bizim eğitim sistemi hep kapalı uçlu sorulara öğrenci yetiştiriyordu. İşte belki de İngiliz eğitim sistemini bin dokuz yüzlerin başında eleştirmek için Huxley'in bir şey var. Çocuk kafaları boştur, tıka basa doldur onu. Arkasından da diyor ki hem bilginin yoktur sonu. Biz işte Fransız Durkheim'dan etkilenmişiz. Hep eğitimi yetişmiş kuşağın bilgi ve tecrübesini gelecek kuşağa aktarma, işte siz ona kültür aktarma dediniz ya da bireyin davranışlarını değiştirme. Burada öğrenci hep edilgen. Şimdi globalleşmeyle birlikte yeni dünyada e, bireyin aktif olması gerekiyor. Yani eğitimin bireyi öne çıkarması derken çıkarcı, kendini düşünen, e, toplumun varlığının şuurunda olmayan insanları falan kastetmiyoruz. E, öyle anlamam gerekiyor değil mi?
Efendim çok doğru. Çünkü eğitimde benim gördüğüm şu, herkes önüne bakıyor. Oysa ki kafanızı kaldırıp gökyüzüne bakmanız lazım. Orada yıldızlar var. Ben bu yıldızları hatta zaman zaman metaforik olarak kavramlaştırdığım zaman mesela iki bin yüzün Türkiye'sini düşünmek, iki bin iki yüzün Türkiye'lerini kurgulamak, ufuk turu yapmak, ümit var olmak, geleceği düşünmek ve bu küreselleşme dediğimiz şey aslında bir emperyal güç olma kavgasıdır. Mesela biz çocuklarımıza ne kadar bir yeryüzü devleti olabileceklerini, gelecek için meydan okuyabileceklerini ve insanlığa belki de az önce örnek verdik, hem komünizm hem kapitalizm insani boyutlar taşıyan bir sistemler değil. Ve insanlığa belki de Doğu'nun, özelde de Türkiye'nin vereceği ve önereceği modeller olması gerekiyor. Çünkü bu ikisi de bize göre çalışmadı ve bünyeye uymadı. O zaman bizim kısmen de olsa ufkumuzu genişleterek gelecek merkezi düşünmek ve gelecek merkezli okul tasarımı. Mesela diyelim ki yaratıcı okul, yaratıcı Türkiye, yaratıcı toplum. Bu değişkenler bağlamını birbiriyle ilişkilendirmemiz lazım. Benim şahsi kanaatim, gördüğüm şu genel olarak. <clears throat> Yani bütün kaynaklarınızı, bütün insani kaynaklarınızı ve maddi kaynaklarınızı bir var olma stratejisi kapsamında e, ilişkilendirmeniz lazım. Mesela diyelim ki şimdi incelesek Batı'yı, Batı'yı özellikle gelişmiş ülkeleri hep yaratıcı toplumdan bahsediyorlar. Akıllı toplum, yaratıcı toplum ve bunun içinde bir strateji geliştiriyorlar.
Yaratıcı toplum deyince siz neyi anlıyorsunuz?
Yaratıcı toplum benim algıladığım eğitim açısından baktığımız zaman e, çocuğun potansiyelini yüzde yüz kullanabilmesini anlıyorum.
Evet.
Yani her çocuk <clears throat> kendi potansiyelini yüzde yüz kullanabileceği eğitimsel platformlar yaratmanız gerekiyor.
Ve her çocuk alışılagelmişin dışında problemlere farklı cevaplar bulabilir.
Evet. Yani zaten temelde psikologların bir kuralı vardır. Her çocuk biriciktir, kendine özgüdür. O zaman bu sistem
Ama uygulama hep insanları teklileştirme, bir örnek hale getirmeye yönelik olunca da e, biz belki de Türkiye'de başarılı olan insanlara bakın, eğitim sisteminin üzerinde başarısız olduğu adamlar o zaman.
dünyada da böyle, doğru, dünyada da böyle.
Tesadüfen.
Çünkü genelde eğitim bize şunu yapar. Mesela ben onu şöyle görüyorum. Hepimiz aslında ilk öğretimden, orta öğretimden, üniversiteden geçiriliyoruz, eğitim almıyoruz. Bunun içinde müthiş bir darboğaz ediliyoruz. İlk öğretimde düşünebiliyor musunuz? Çocuklar daha beşinci sınıfta sırtlarında ağır çantalarla hafta sonlarını dershanede geçiriyorlar. Ne kadar kötü bir şey. Çocuk hayatı bütüncül algılayamıyor. Hep sınav, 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 sınav. Ve bu sınavlar o kadar tehlikeli bir hale geldi ki hatta ünlü bir eğitim düşünür şunu söyler. Ben bu eğitimcileri bir türlü anlamam diyor. Derler ki her çocuk biriciktir, kendine özgüdür ama sınav yaparak çocukları sıraya dizerler ve yaftalarlar. Sen birinci sıradasın, sen sonuncu sıradasın. Oysa ki temel bir varsayımız var. Her çocuk biricik ve kendine özgü. Bu sınavlarda sıraya dizmenin...
Hatta bunu ne kadar erken yaparsak hem yapalım anlayışı var Milli Eğitim'de, işte S B S'nin altıncı sınıftan itibaren başlaması falan. Öyle bir karikatür hatırlıyorum ben. Ee, okul müdürünün önünde bir takım etiketler var. Çok yetenekli, e, zeki, okuyabilir, bundan bir şey çıkmaz falan diye. Veliye teklifi şu okul yöneticisinin: bir etiket seç, işimize başlayalım, vakit kaybetmeyelim diye.
Evet.
Yani damgalayıp rahat edelim.
E, bu yaftalama zaten çocuğu dışlamaya dönük bir şey. Mesela eğitim sisteminin veya okullarımızın çocukları mesela program dışı etkinlikler ve faaliyetleri de içine alacak bütüncül bir değerlendirmeye ihtiyacı var.
Ama bunlar işte S B S'de kredi getirmiyor, O K S'de kredi getirmiyor, ee, üniversite girişte kredi getirmiyor. Bir sınav darboğazı eğitim sistemimizi e, ezip geçiyor.
Ee, bu Türkiye'nin belki de en büyük çıkmazlarından birisi. Yani bu sınav sistemini, ama bunu gerçekten eğer bence Türkiye'nin ciddi eğitim politikacıları ve eğitim liderleri varsa bunu bir gecede kaldırmaları gerekiyor. Eğer bu ülkeye yapacakları en iyi hizmet olmalıdır. Çünkü artık anneler ve babalar kendi çocuklarını bile yaftalıyorlar. Çocuğum şu üniversiteye girdi, B çocuğum kazanamadı. Böyle bir eğitim anlayışı olamaz. Her çocuk kendine özgünlüğünü ve potansiyelini ortaya çıkacak platformlar yaratmak zorundasınız. Bu sistem tamamen yanlış. Bunun doğru bir tarafı yok.
Çünkü eğitimde önemli olan sonuç değildir, süreçtir.
Evet.
Diyelim ki ben sekizinci sınıftan ayrıldım. Mesela Türkiye'de liseleşme oranı veya ilköğretimleşme oranı yüzde yüz değildir. Peki bu sistemden ayrılan çocuklar nereye gittiler? Veya şu soruyu hiç kendimize sorduk mu? Bu çocukları lise son sınıfa kadar getirdik. Sonra bunlar dedik ki Ö S S diye bir sınava girin. Fakat bunların neredeyse bir milyonu hiçbir yeri kazanamadılar.
Bir buçuk.
Bu çocuklar nereye gittiler? Ne iş yaparlar? Hayalleri nelerdi? Amaçları nelerdi? Niçin geldiler bu dünyaya? Bunların moral, ruhi dünyaları nelerdir? Niye mahvediyoruz bu gençliği? Çünkü böyle bir anlayış, yani bu anlayış bakımından. Şimdi iki temel soru var. Belki sizin de daha iyi bildiğiniz. Elitist bir eğitim mi vereceğiz? Yoksa kitle eğitimi mi vereceğiz? Bilmiyorum, bu soruyu belki size sormak gerekiyor.
<laughs> Ee, şimdi şöyle, e, şimdi Türkiye'nin durumuna bakarsanız elitist eğitimden e, kasıt eğer belli bir e, kitledeki çocukların nitelikli bir eğitim alması, sanat, kültür ve bilim alanında geliştirilmesiyle seçkinci dediğimiz bir eğitim eğer kitleye sunamıyorsak bunu, Mümtaz Turhan'ın öyle bir yaklaşımı var. Madem ki herkese götüremiyorsunuz, en azından yetenekli çocukları elitist bir eğitimden geçirelim. Bu manada e, elitist bir eğitim, yani sanatçı, bilim adamı, kültür adamı yetiştirmek açısından bazı öğrencilere pozitif ayrımcılık yapılabilir. Bu çok da olumsuz bir şey değil.
Evet.
Ama elitist eğitiminden kastımız e, anne babaların varını yoğunu çocuklarının dershanesine, okulunu harcayarak, sadece çocuğu düşünerek, bireye, bir kişiye indirgeyerek gemisini kurtaran mantığıyla hareket etmesi, toplumun tüm üyelerini ve içinde bulunacağı toplumu dünyayı hesaba katmadan yetiştirme ise ben bunu çok tehlikeli görüyorum.
Evet.
Eğitimi kitleselleştirilmeniz gerekiyor. Eğitim bir insan hakkı. Tüm vatandaşların, o biricik olan insanların bu eğitim hakkından yararlanması gerekiyor. Fakat çocuğu okula almak demek ona çağdaş bir eğitim verdiğiniz anlamına gelmiyor. Orada içerik, sizin o süreç dediğiniz hadise de önemli. Acaba süreci nasıl yönlendirmeliyiz? Başkaları nasıl yönlendiriyor? Biz nasıl yönlendirme, yönlendirmeliyiz? İşte dünyadan örnekler veriyorsunuz. Ben sizin yazılarınızdan biliyorum. Eğitimde öne çıkan ülkeler var, çıkamayan ülkeler var. Onların yöntemini, yaklaşımlarını biraz konuşalım isterseniz.
Şimdi e, e, aslında bu e, temel bir sorun. Türkiye'de yalnız <clears throat> ciddi bir eğitimde fırsat ve imkan eşitliğini ortadan kaldıran ciddi felsefi, ahlaki soruna dönüşmüştür. Fakat bu dönüşümü göremiyoruz. Örneğin diyelim ki Türkiye'nin tabii sosyal hareketlilik haritaları çıkarılmadığı için ve bunlar da Türkiye'de bu tür bu bağlamda indeksler hazırlanmadığı için çok kapsamlı yorum yapamayız ama diyelim ki bin dokuz yüz ellilerde yoksul bir ailede Anadolu köyünde doğan bir çocuğun en üst noktaya gelme şansıyla iki bin yılından sonra veya bin dokuz yüz doksandan sonra doğan çocuğun belli noktalara tırmanma şansı her geçen gün aşağı gidiyor. Çünkü bu elitist eğitim dediğimiz aslında Türkiye'de elitist bir eğitim yok. Türkiye'de her aile kendi çocuğunu düşünüyor.
Her aile kendi çocuğunu düşündüğü için bu, bu arada Türkiye elimizden kaçıp gidiyor.
Ve yarışın mantığı da diğerlerine çelme takma.
Evet.
Yani diğerlerini geç geçebilirsen e, senin yaptığın net beni ilgilendirir mantığından e, hareket ediyor. O görüşünüze de kesinlikle katılıyorum ben. Artık e, köyden birisinin üniversite bitirme şansını ben pek göremiyorum günümüz Türkiye'sinde.
Şimdi üniversitelerin bazı kere raporlar hazırlanıyor. Mesela bazı üniversiteleri kazanan öğrencilerin oranı, mesela diyelim ki Eskişehir Osman Gazi kazananların yüzde sekseni Ankara ve İstanbul'dan geliyor. Bu çok tehlikeli bir şey. Oysa ki bütün Türkiye'den öğrencilerin gelmesi gerekiyor. Öyle bir sistem kuracaksınız ki herkes aynı mesafede, aynı eşitlikte. Yalnız burada ailelerin ciddi bir eğitim anlayışlarında da problem var. Yani Türkiye'deki bu ailelerin, her ailenin kendi çocuğunu kurtarması demek kendi ülkenize zarar vermek anlamına da geliyor. Bunu şöyle düşüneceksiniz. Mesela diyelim ki ben hep şunu düşünürüm. Üniversitede saat on yedide bütün profesörlerin, öğretim üyelerinin, profesörler değil diğerlerinde tabii, hızlı dışarı kaçışı veya saat on yedide bütün memurların kaçışı aslında geride bırakıp kaçtıkları kendi ülkeleridir. Ve benim gördüğüm, Batı örnek e, vermemi istediniz ama Batı'da da Doğu'da da en temel farkımız şu. Batı ileri ülkeler bizden çok çalışıyorlar. Bizim insan potansiyelimiz gerçekten çok önemli. Yani burada istatistiksel rakamlar da verebiliriz. Çok detayına gitmek istemiyorum ama hem bilgi toplumu olma hem yaratıcı toplumu olma yönünden Türkiye'nin insan potansiyeli Batı'nın çok çok ilerisindedir. Orada sistem iyidir, insan problemlidir. Türkiye'de de sistem problemlidir, insan iyidir. Bu insanı eğer yönlendirebilir ve potansiyelini ortaya çıkarabilirsek bu çok faydalı olacağı kanaatindeyim. Bizim diğer ülkelerle, diğer derken gelişmiş ülkeleri kastediyorum, eğitim sistemlerimizin arasındaki temel fark şudur. O toplumlarda her yaşta, her zaman, her yerde eğitim alabilirsiniz. Bunun yaşı sınırı yok. elli yaşındaki bir insan da bir üniversite okuyabilir, kırk yaşındaki bir insan da üniversiteye gidebilir. Biz belli yaş <clears throat> aralıklarında insanların önlerini tıkıyoruz. Yatay, dikey her türlü geçişlerin önünü kapsıyoruz. O bakımdan sistemin biraz daha esnek, biraz daha stratejik amaçları ve öncelikleri belirlenmiş olması gerekiyor.
Aslında bu bürokratik bir tavırdan kaynaklanan bir sorun. Bizim Milli Eğitim Temel Kanunu siz de biliyorsunuz. Hayat boyu eğitimi bir ilke haline getirmiştir. Ama kağıt üzerinde bir ilkedir sadece. O insanla eğitim iyice formalleştirilmiş, kurala bağlanmış. Yani diyelim ki üniversite öğrencilerinin yaşı bellidir, on sekiz yirmi iki. Bu yaşı aştıktan sonra lisans eğitim yapmıyorsanız üniversite kapıları kapalı. Ama dünyada biz bilgiyi paylaşma açısından baktığımız zaman üniversitelerin çok farklı uygulamalarını biliyoruz.
Ee, bu hayat boyu eğitim aslında çok önemli bir konu. Son bir iki cümle söyleyerek asıl sorunuza geçeyim. Bu e, bizde Emrullah Efendi var. E, onun E harfine kadar bir ansiklopedi çıkarmaya çalışmış. Eğitim ansiklopedisi, sonra yayınlayamamış. Bir de e, Mehmet Nadir diye bir bugünkü İstanbul Erkek Lisesi'nin eski müdürlerinden birisi var. Onun terbiyeye dair bir kitabı günümüz Türkçesine çevrildi. Orada diyor ki Bir öğretmen ve okul müdürü öğrenmeyi bıraktığı zaman eğitimi ve öğretmenliği bırakmalıdır. bin sekiz yüzlerin sonu. Ve bugün bütün dünyada şunu tartışıyoruz. Yaşam boyu eğitimde yerine artık öğrenme diyoruz. Öğrenmenin yaşı sınırı yok. Öğrenmeyi bıraktığınız zaman hayatı bırakmış oluyorsunuz. Belki de şuraya gelip çocuklarımıza, bence şahsi kanaatim, her çocuğumuza bir amaç ve ideal kazandırmak zorundayız. Ya niçin varsınız? Hayatın anlamı nedir? Çünkü çocuklar eğer yanlış varsayımlar üzerine bir hayat kurgularlarsa yanlış hayat yaşarlar. Önce varsayımları bir gözden geçirmek gerekiyor. Bu şu anlama gelmiyor. Herkes aynı hayatı yaşamak zorunda değil. Herkesin kendi hayatını tanımlayabileceği bir potansiyel ve zihni noktaya getirmemiz lazım. Öğrenemeyen öğrenci yoktur. Başarısız öğrenci yoktur. Öğretemeyen öğretmen ve sistem vardır. Hiçbir zaman suçu öğrencide bulamazsınız. Böyle böyle yaklaşırsanız zaten eğitimci olmanız mümkün değil. Bir şeye geleceğim. Önemli bir konuya değindiniz bu elitist eğitimle ilgili. Türkiye'deki elitist eğitim, o sizin dediğiniz anlamda herkesin kendi çocuğunu eğitmesi, dershaneye göndermesi, parası olan göndersin, ölmeyen ölsün anlamından ziyade mesela fen liselerini alalım. Sosyal bilimler liseleri açılıyor. Hangi stratejik amaçla açtınız? Şunu istesem ben Milli Eğitim Bakanlığı'ndan, fen liselerinin mezunlarının nerededir, ne iş yapıyorlar? Büyük bir kanaatimle batıya insan yetiştiriyorsunuz. Nitelikli insanları getiriyorsunuz, orada mezun ediyorsunuz, batıya insan yetiştiriyorsunuz.
Kuruluş amacı temel bilimlere insan yetiştirmekti ama bunlar biliyorsunuz e, popüler, güncel mesleklere yöneldiler. Bir ara tıp fakültesiydi bunlar. Şimdi elektrik, elektronik gibi e, alanlara e, yöneliyorlar. Oysa bunların temel bilimler dediğimiz matematik, fizik, kimya, biyoloji alanında çalışması gerekirdi fen bilimlerin. Sosyal Bilimler Lisesi'nde kuruluş çalışmalarının bir kısmında bulundum ben. Sosyal bilimlerin amacı sosyal bilimlerde araştırmacı yetiştirmekti. Fakat ülkemizdeki kaotik ortam, üniversiteye giriş e, sistemi, bu okulların atanan öğretmen kadrosu, onların hayata bakışı, entelektüel birikimleri bu okulları da e, rutin e, Anadolu liseleri formatına dönüştürdü. Biz belki de Türkler olarak bazı şeyleri düşünüyoruz ama e, bunu realize etmemiz mümkün olmuyor. Batı farklı insanları, yaratıcı insanları bulup ortaya çıkarıyor. Biz bu yaratıcı insanları sistemden atmaya çalışıyoruz. Şar, bestekarlarımız beste yapıyor. Benzemez kimse sana diye farklılığı vurgulayan, ama biz bütün çocukları sanki bir örnekmiş gibi birbirine benzetmeye çalışıyoruz ve buradan da kaybediyoruz. Ben eğitimi şöyle tanımlıyorum Selahattin Hocam.
Evet.
Eğitim insanların problem göz, görme ve çözme kapasitesini geliştirmek, insanları yaratıcı kılmaktır. Eğer yetiştirdiğiniz insanlar bir problem görmüyorsa, rahatsızlık duymuyorsa, hayata bakışında bir farklılaşma olmuyorsa, yaratıcı çözümler üretmiyorsa, ansiklopedik bir takım bilgiler öğrenmesi eğitim aslında çok da manidar bir şey değil.
Evet.
Bunları edinmenin yolu var. Yani geçen benim asistanlardan bir tanesi derste söyledi. Çorabımı kaybettim, Google'da aradım diyor.
Yani artık internet diye bir bilgi hazinesi var.
Evet.
Bütün ansiklopediler, kütüphaneler orada var. Yani bilgiye ulaşmak artık çağdaş eğitimin, bilgi toplumunun eğitiminin bir amacı değil. Onu yaşamla bütünleştirmek, oradan yaratıcı ve farklı çözümler çıkarabilmek ve bunu bireyin hedefleriyle ülkenin hedeflerini bir noktada da uzlaştırmak.
Evet.
Belki oradan süper güç, işte sizin dediğiniz emperyal e, olabilme, kendinden e, medet bekleyen ülkeler var. Siz de şahit olmuşsunuzdur uluslararası toplantılarda hep. Osmanlı hinterlantı uluslararası bir toplantıya gittiğiniz zaman sizi öncü görüyor. Siz bunu isteyin ya da istemeyin. Yani Romanyalısı yanınıza geliyor, Bosnalısı yanınıza geliyor, işte Arnavut yanınıza geliyor, Türk Cumhuriyetlerinden insanlar yanınıza geliyor. Bizim bilimde, sanatta, kültürde öncülük etmemiz bekleniyor. Bizim eğitim sistemi bu öncülüğü yapabilecek potansiyele sahip mi? Beni endişelendiren bu.
Ee, e, şimdi az önce de belki girişte söylemiştik. Mesela eğitimin stratejik bir kurum olarak tasarlaması dediğimiz şey bu. Mesela bunu gerçekten gelişmiş ülkeler çok iyi yaptılar ve doksandan sonra da eğitim sistemlerini içeriğini revize ettiler. Mesela bu fen liseleri ve sosyal bilimler lisesine geleceğim. Şimdi bu, bu liseleri açıyorsanız mesela bir stratejik amaçla açacaksınız. Basit bir örnek. Derim beş tane fen lisesi açarsınız. Bir tanesi Erzurum'da, bir tanesi İzmir'de, bir tanesi Samsun'da, bir tane Mersin'de, bir tane de Ankara'da. Türkiye'nin toprağında temsil eder ve buradan mezunları alırsınız, beş milyar maaşla TÜBİTAK'ta çalıştırırsınız ve araştırma enstitüleri koyarsınız. Gen yapıları üzerine ve benzeri şimdi. <clears throat> Böyle bir şey yok. Ben mesela yurt dışı gezilerimde hep görürüm. Dünyanın saygın yerlerinde bizim fen lisesinden mezun insanlar çalışıyorlar. Bu kendi ülkenizin kaynaklarını çarçur etmekten başka bir şey değildir. Bunu bir kere ciddi şekilde en azından bu kurumları elitist olarak ele almak ve değerlendirmek lazım veya bir an önce kapatmak lazım.
Kesinlikle.
Bakın size bir örnek vereyim. bin dokuz yüz doksanların sonuna doğru Amerika ve Batı ülkeleri üç T projesi geliştirdiler. Bu üç T teknoloji, üstün çocuklar, bir de hoşgörü kavramını içeren bir proje. Bu temelde şuydu. Gelişmekte olan ülkelerin yetiştirmiş olduğu nitelikli çocukları ülkeye çekelim ve burada kullanalım bu çocukları. Ve bütün stratejilerini de onun üzerine inşa etmeye çalıştılar. Yani o zaman yaratıcı toplum inşa etmede birey potansiyeli çok önemli olduğuna göre bunu merkeze alan bir strateji geliştirdiler. Şimdi Türkiye'de kendi bulunduğu coğrafyada az önce saymış olduğun o hinterland'dan potansiyel çocukları Türkiye'ye taşıyacak bir yapı ve stratejisi var mı yok mu bilmiyorum. Ama bütün bu şunu söylemeye çalışıyorum. Her türlü eğitimde her türlü adım mutlaka Türkiye'nin geleceğiyle ilişkilendirilmelidir. Hadi ben onu uzak görüşlü olarak diyorum. iki bin yüz yılında Türkiye bir yeryüzü devleti olma ülküsünü tartışalım. Yeryüzü devleti olacağız. Çünkü Türkiye her türlü potansiyeliyle bunu yapabilecek kabiliyete sahip. Az önce Google'dan örnek verdiniz. Onu şöyle tanımlamak lazım. Google'ın bir hedefi iki bin yirmi yılından önce bütün yeryüzündeki bilgileri her dilde elektronik ortama taşıma hedefi var. Hedefi var.
Ve siz bu hedefi tabii bunu da parayla satacak. Size basit bir örnek vereyim. Türkiye'de e, yüksek lisans, doktora ve bilimsel dergilerin bir veri tabanı yoktur. Ama biz uluslararası veri tabanlarına para ödüyoruz değil mi? Her üniversite olarak veri tabanı.
Evet.
O zaman veri tabanı bir Türkiye. Milli eğitim veri tabanı, işte her sağlık eğitim tabanı, her alanda veri tabanları oluşturmak gerekiyor ki o bilimsel veriler <clears throat> üzerinden geleceği tasarlayasınız.
Size acı bir şey itiraf edeyim.
Evet.
Biz yurt dışında, siz de yurt dışında bin dört yüz on altı sayılı kanuna göre doktora yapıp döndünüz. Yurt dışında doktora yapmak üzere gönderdiğimiz çocukların yaptığı tezlerin veri tabanı tutmamışız. Yani kim hangi konuda yurt dışında çalıştı ve ülkemize döndü diye elimizde bir e, veri yok. Dolayısıyla kim nerede çalışıyor, onlardan tam kapasite yararlanabiliyor muyuz? Bu konuda da elimizde bir istatistik yok. Ondan sonra da dövünüyoruz. Çocuklar tekrar yurt dışına gitti. Acaba beyin göçünü niye tersine çeviremiyoruz falan diye. Yani özetle büyük düşünmek gerekiyor ve bunun stratejik adımlarını atmak gerekiyor.
E, parametreleri belirleyip o parametreleri ve bütün kurum ve kuruluşları o hedefe doğru yönlendirme. Bu makro düzeyde çok ileriye dönük. Ama bireysel anlamda gerçekten pozitif bir söylem de oluşturmak gerekiyor. Çünkü yani mesela geleceğe dönük, hayatımıza dönük pozitif bakmak, pozitif algılamak ve tasarlamak gerekiyor. Yalnız bütün bu oluşumları mesela diyelim ki az önce Google'dan örnek verdiniz. Artık her şey e-ortama taşınıyor. O zaman diyebiliriz ki ben eğitim politikası olarak o zaman sanal okul, sanal öğrenci, sanal öğretmen, sanal toplum, sanal Türkiye diye bir metaforik kavramlaştırma yapmam gerekiyor. Ve bütün şeyleri de buna yönlendirmem gerekiyor. Diyelim ki eğer şimdi gerçekten yaratıcılık çok önemli ise yaratıcı birey, yaratıcı okul, yaratıcı toplum, yaratıcı Türkiye diye bir metafor ağı kurmam gerekiyor ve bunun parametrelerini belirlememiz gerekiyor. Bu parametre değişkenleri belirledikten sonra bir strateji. Mesela çok örnek verdiniz. Türkiye yıllardır bin dokuz yüz otuzlardan beri yurt dışına insanlar gönderiyor. Her, her, bir de her kurum gönderiyor. Hı hı. Niçin nereye gönderdiğini bilenler de yok. Bunu organize eden, kurgulayanlar da yok. Ben bir e, akademisyenim, öğretim üyesiyim. Türkiye'nin yüksek öğretimdeki öncelikli araştırma alanları nedir bilmiyorum. Bu konuda yayınlanmış bir raporda yok. O bakımdan benim önümü göreceğim bu eğitim politikacılarının ilk öğretim, orta öğretim veya yüksek öğretim genel olarak bir kafalarını kaldırıp gökyüzüne bakmaları gerekiyor. Artık bu günlük didişmelerle olmuyor. Ve bu da belki de bir yetersizliğin sonucu olarak da ortaya çıkabilir. O bakımdan Türkiye'nin aslında eğitim o kadar stratejik önemli bir kurum ki ve bence bizim okullarımız hala çok iyi. Yani fiziki mekan olarak, insan olarak kötü değil batıdan, geri değil ama e, siz yüz yıl arkadan gidiyorsanız e, zihniyet olarak, değişim kapasitesi olarak ben e, şunu açıkça ifade edeyim. Yani bu yanlış anlaşılabilir ama Türkiye'de altı yüz elli bin öğretmen varsa bunun yüz elli bini öğretmen, diğerleri devlet memuru.
Ya bunu genelleyebilirsiniz. Şimdi öğretmen saat beşte okuldan kaçan öğretmenler gördüm. Öğretim üyeleri görüyorsunuz. Saat beşte bırakıp kaçıyorlar. Oysa ki dünya tam tersine.
Böyle bunu isterseniz bir ara vereceğiz. Ondan sonra da konuşalım. Zaten öğretmenin tercih edilme nedenlerinden bir tanesi de yarım gün çalışması ve tatillerin uzun olması. Eğitim fakültesinde, siz de ben de eğitim fakültesinde çalışıyoruz.
Evet.
Öğrencilere sorduğumuz zaman aldığımız tipik cevap bu. İşte boş günüm olacak, kolay iş bulacağım.
Bir de kolay eş bulabiliyorlar. Doktor, mühendis, evet.
Yani e, şimdi dost acı söyler e, babından hareketle yarım gün çalışılan mesleğin saygınlığı da yarım olur.
Eş bulacak.
Yani öğretmenleri okulda tutacak, onların tam gün çalışmasını sağlayacak, yaratıcılıklarını teşvik edecek, onların hayat boyu öğrenmesini sağlayacak mekanizmaları kurmamız, ona paralelde belki bir ücret sistemi kurmamız gerekiyor. E, yönet-, yöneticilerin, karar vericilerin e, bunlarla uğraşması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Değerli seyirciler, kısa bir ara veriyoruz. Ondan sonra e, sohbetimize devam edeceğiz.